Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tunus işi böyle üç renkle çok şık bir model anlatımı yapacağım. Şöyle bebe yünü kullanacağım arkadaşlar. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde üç buçuk milimde tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Başlangıç zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum arkadaşlar. Ben burada kısa bir anlatım yapacağım. Video sonunda sizlerle modelin ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle ikinci zincirimden tığımı geçirdim ve ipimi aldım. İlmek topluyorum arkadaşlar. Bütün zincirlerimden tığımı geçiriyorum ve ilmeklerimi tığıma topluyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ilmeklerimi topladım. on dokuz ilmek topladım ben. Şimdi her bir ilmeğimi teker teker kapatıyorum. Bakın sıramı sonuna kadar bütün ilmeklerimi kapattım. Şimdi burada modelimi kuracağım. Bakın şuradaki ilk ilmeğimden tığımı geçirdim, ipimi aldım. Tığıma ipimi alıyorum. Aynı yerden bir kez daha geçiriyorum. Bakın şu kenar ilmeğim, toplamda üç tane ilmeğim oluşmuş oldu burada. Şimdi tığıma ipimi aldım. Önce iki ilmeğimi, sonra diğer iki ilmeğimi kapattım. Bakın modelimi şöyle çeviriyorum. Şöyle parmağımla tutuyorum. Hemen bir yanındaki ilmeği düz bir şekilde ördüm.
Hemen yanındakine geçiyorum. Bakın tığım ilmeğimden geçirdim, ipimi aldım. Tekrar tığıma ipimi alıp aynı ilmeğin içinden bir kez daha geçtim. Şöyle önce iki ilmeğim, sonra diğer iki ilmeğim. Bakın bu şekilde şöyle modellerimizi kuruyoruz. Arada bir tane düz olarak örüyorum. Sonrakini yine içinden geçtim, ipimi aldım. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Aynı noktadan bir kez daha geçtim. Ve yine iki, iki kapattım. Hemen bir yanındakine geçtim. Düz bir şekilde ilmeğimi ördüm. Bir sonraki ilmeğime yine modelimi kuracağım. Bakın yine iki kez aynı ilmeğin içinden geçtim. iki, iki kapattım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. Bir diğer ilmeğime modelimi kuruyorum. İkişer ikişer kapattım. Hemen yana geçiyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Ben şimdi hemen bu kısmı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerledim. Şimdi en son kenar ilmeğimi yapacağım. Son modelimi yaptıktan sonra şuradaki kenar ilmeğimi arkasındaki ilmekle birlikte alıyorum. Kenar kısmım düzgün ilerlesin diye bu işlemi yapıyorum. Bakın sıramı bu şekilde şöyle tamamlamış oldum. Şimdi yine her bir ilmeğimi tek tek kapatarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Kapatma işleminde bir farklılık yok arkadaşlar. Her sırada aynı şekilde kapatarak ilerleyeceğim. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Burada renk değiştireceğim arkadaşlar. Hemen bir diğer rengimi alıyorum. Evet, ikinci ipimi aldım. Şöyle son iki ilmeğimden bakın şu şekilde geçtim. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın şurada model kurduğum ilmeğin hemen üzerinden düz olarak bir ilmek alıyorum. Şimdi bu aşağıda kurduğum modellerin ortasına üst sırada modelimi kuracağım. Tığıma ipimi aldım. Bir, aynı ilmeğin içinden iki kez geçtim. Bakın şöyle önce ikisini, sonra diğer ikisini kapattım. Bu aradaki ilmeğim, bu da tığımdaki başlangıç ilmeğim. Şimdi bakın bir sıradaki modelimin üzerinden model gördüğümüz yerde düz örüyoruz. Ara boşluk kısmına geldiğimiz zaman modelimizi buraya kuruyoruz.
Bakın şöyle ikisini aldım. Sonra diğer ikisini aldım. Bu şekilde modelimi kuruyorum. Bakın şöyle parmağımla tuttum. Hemen yandakini düz olarak ördüm. Bir yandakine geçiyorum. Bir, iki. Önce ikisi, sonra diğer ikisi. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle düzeltelim. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Şurada en son modelimin üzerinden de düz bir şekilde ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğim kaldı. Yine arkasındaki ilmekle birlikte kenar ilmeğimi de şöyle düz bir şekilde ördüm. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine her bir ilmeğimi tek tek olacak şekilde sıramın sonuna kadar kapatıyorum. Bakın yine iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi bir diğer rengimi alıyorum burada yine. Evet bakın son iki ilmeğimin içinden üçüncü rengimi de geçtim. Şöyle sıkıştırıp bir tane zincir çektim bu kısma. Şurada ilk sırada yaptığımız gibi hemen ikinci ilmeğimden tığımı geçiriyorum. Bir ve tekrar ipimi aldım. Aynı ilmeğin içinden iki kez geçtim. iki, iki kapattım, modelimi kurdum. Burada modelim var. O zaman düz olarak öreceğim. İki modelimin ortasındaki ilmeğime yine modelimi aynı şekilde kuracağım arkadaşlar. Bakın iki, iki. Modelim bu kadar arkadaşlar. Her sırada modellerimi ortaya kaydırarak yapıyorum. Bu sıramda da bu şekilde ilerleyeceğim. Sonrasında tekrardan mora geçeceğim. Model kendini tekrar edecek. Şimdi hemen modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bakın modelimin daha ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Bitiş sırasında düz bir şekilde bütün ilmeklerimizden geçerek aynı başlangıçtaki gibi bitirebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok şık bir model. Bu modelde çok şık bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Şal yapımında kullanabilirsiniz. Uygun gördüğünüz yerlerde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.